Hakikatin toprağa mühürlendiği gün, 30 Ağustos. 30 Ağustos sadece bir zafer günü değildir. Bu tarih, toprağın ruhla, milletin kaderle, insanın iradeyle mühürlendiği andır. Bu tarih, yalnızca düşmanın kovulduğu bir an değil, aynı zamanda bir halkın yeniden hatırlayışıdır. Kendi öz benliğini, özgürlüğünü ve ilahi iradesini hatırlayışıdır. Ve bu hatırlayış öyle sıradan bir uyanış değildir. Toprak ağlamıştır, dağlar haykırmıştır, ay yıldız secdeye varmıştır. Atatürk'ün önderliğinde yürütülen bu kutlu mücadele aslında bir ruh zaferidir. Silahla değil, teslim olmayan kalple ve milletin ortak duasıyla yazılmıştır. Çünkü 30 Ağustos yalnızca bir askeri taktik değil, bir yazgının yeniden yazılmasıdır. Bu tarih, boyun eğmenin reddidir. Kadının, erkeğin, çocuğun, yaşlının, gencin, "Ben varım, özgürüm, kutsalım" diye haykırışıdır. Bugün bu toprağın üstünde huzurla nefes alabiliyorsan, bil ki o nefesin içinde bir dua vardır. Kocatepe'den yükselen bir fısıltıdır bu. Milletimin kaderi artık yalnızca milletimin elindedir. Bu bir zafer değil, bu bir hatırlayıştır. Her 30 Ağustos geldiğinde sadece bir bayrak dalgalanmaz. Sadece bir marş çalınmaz. Bir bilinç uyanır, bir damar titrer, bir ruh ayağa kalkar. O gün toprak yalnızca düşmandan temizlenmedi. Korkudan, esaretten, unutulmuşluktan da arındı. Ve biz her 30 Ağustos'ta bir kez daha yeniden doğarız. Bu kez daha bilinçli, daha sağlam, daha kutsal bir şekilde. Çünkü 30 Ağustos yalnızca zafer değil, hakikatin millete yeniden mühürlendiği gündür. Bilmek ister misiniz? Ben 30 Ağustos'un taşıdığı kutsal özgürlük enerjisini şimdi tüm hücrelerime kadar hissediyorum. Atalarımın cesareti, inancı ve duruşu şimdi benim içime de mühürleniyor. Ben bu toprakta hakikatle yürürüm. Ben yalnızca bir halkın torunu değilim. Ben kadim bir hatırlayışın yaşayan devamıyım.